Burada seni kendi ellerimle paramparça etsem yine de hırsımı alamam ben senden. Yine de hırsımı alamam Cemre. Yemin ederim yine ben kazanacağım. O pis ellerini Nedim'in üstünden aldığım gibi. Cenk'in koynundan da alacağım ben seni.
Ben kimsenin koynunda değilim. Sen kendi vicdanının koynundasın ama. Bu yüzden kıvranıyorsun karşımda. Sen çok iyi biliyorsun Ceren. Benim Nedim'i neden senden, neden o evden kaçırdığımı sen gayet iyi biliyorsun. Ve ne olursa olsun, bugün olsa, bugün aynı şeyi yapacağımı, ne yaptıysam yine aynısını yapacağımı sen çok iyi biliyorsun. Pişman olup ayaklarınıza kapanıp özür dilemediğim için çıldırıyorsun.
Adi
Böyle mi kazanıyorsun sen? Şu haline bak. Kazanmış halin bu mu senin? Ne kazandın peki? Hadi, hadi söyle. Ceren Karaçay olup da ne kazandın? Bana değil, aynaya bakarak, kendi haline baka baka, gözlerinin içine baka baka söyle. Ceren Karaçay olup da ne kazandın?
Aptal herif!
Kim bu kız tanıyor musun? Bilmem ne marka cicilerinin içinde. Kolyesi, küpesi, yüzüğü, bilmem kaç karat pırlantası. Bu muydu olmak istediğin? Pahalı ve ucuz. Pahalı ve sahte. Pahalı ve mutsuz. Kaç bin liralık mutsuzluk var aynada görmüyor musun? Kaç bin liralık vicdansızlık bu aynadaki? <laughs> Sen tanıyor musun bu kızı? Ben tanımıyorum. Ben bu aynadaki kızı hiç tanımıyorum. Nedim'i de. Neden bu kadar önemli olduğunu anlamasam, Cenk'i de. Onları bir kenara atsam bile.
Ya ben senin ağzının iyi laf yaptığını unutmuşum. Tamam. Cenk'i de Nedim'i de bir kenara atalım. Her şey Nedim için ya hani. Nedim'in kötü karısının ızdıraplarından kurtarmak için ya.
O yüzden mi buraya kaçtın, Cenk'in koynuna girdin? Nedim için kalıyorsun zaten burada? Cenk'in koynunda Nedim için kalıyorsun değil mi? Uydur. Sen böyle biraz daha uydur. Ama artık kimse sana inanmıyor. Kimse seni görmek bile istemiyor. Nedim ya Nedim. Yüzüne bile bakmadı senin. Seni yanında bile görmek istemiyor. Annem. Annem bile istemiyor seni. Adını bile duymak istemiyor. Sen dün gece burada Cenk'le beraberken ben annemin koynundaydım. Adını bile bir kere ağzına almadı. Bir kere bile Cemre demeden tek kızım diye bağrına bastı beni. Duydun mu? Ha? Anladın mı? Annem bile seni istemiyor Cemre. Adını bile duymak istemiyor. Senin yüzünü bile görmek istemiyor. Hiç kimse, hiç kimse senin suratını bile görmek istemiyor. Hiç kimse seni görmek istemiyor. İstemiyor. Cenk istiyor seni bir tek. Seni bir tek Cenk görmek istiyor. Başka kimse görmek istemiyor seni. Cenk görmek istiyor. Sadece Cenk. Bir tek. Cenk seni görmek istiyor. Cenk beni görmek istiyor.
Pardon. Buranın bir arka kapısı var mı?
Evet, bu tarafta.
Cemre!
Cemre taze bitti. Ceren var, olmaz mı?
Bakalım Cemrecik neredeymiş? Cemre! Koltuğun altına mı girmiş acaba? Bakın. Aa! Yokmuş. Yokmuş. Nereye bakalım? Bakalım. Buralarda mıymış? Nerelerdeymiş? Bir bakalım ama burada da yok. Cemre! Nerede Cem? Yatak odasındadır belki. Yatağında seni bekliyordur.
Kes saçmalamayı! Ne yaptın ona?
Yedim onu ben. Ham yaptım. Birazdan seni de ham yapacağım. Sen görmüyor musun bana ne yaptığını? Ben bebeğimin babasının garsoniyerinde ablamı arıyorum, ablamı.
Burada kendi kendine saçmalamaya devam et.
Nereye gidiyorsun? Onun yanına mı gidiyorsun? Ha?
Çek elini.
Böyle mi anlaştınız? Olur da basılırsak dışarıda buluşuruz diye mi anlaştınız?
Çek elini dedim! Bir dakika, bir saniye. İyi misin? Bir şeyin var mı? Ha? İyi misin?
Bak. Orada. Küçücük. Sen onu hissetmiyorsun ama orada. Senin o. Senin. Benim hala senin olduğum gibi. O da senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.